Şimdi bu arının bu taraftaki duvar çerçevesini aldım. Bunda kalite kontrol yaptık biz. Gayet güzel bir bal toplamış. Bayağı ağır bir çerçeve. Bu balı aşağıda bırakmayıp bunu şu üçüncü katın ortasına koyacağım. Bayağı çok güzel aroması vardı. Şimdi çerçeveleri araladım. Ortaya bu temel peteği gireceğim. Bu bakın bu arı çift katlı. Bu arının ikinci katı. Birinci katında da bayağı bir arı var. Şimdi bunu bu ortaya giriyorum. Şimdi demiri nerede? Heh, burada. Şimdi bu temel peteği arılar kabartacak. Ana arı da ona komple silme yavru atacak. Paket yavru dedikleri yavruyu. Üzerinde bal kemeri olmadığı için de kata çıkışı da işçi arıların ızgaradan doğru kolay olacak. Tam bunun üzerine denk gelen çerçeveyi de o ballı çerçeve olarak üçüncü kata koyacağım. Buraya. Yani sağdan beşinci şuraya girecek. Burada erkek arılar var gibiydi. Hı. Temel peteği kabartma aşamasına da gelmişler zaten. Güzel. Hı. Evet. Heh, beşinci sıraya ballı çerçeveye girdim. Bal tutan parmağını yalarmış o misal. <laughs> Balının tadına da baktık. Şimdi bu araya ızgara girilecek. Evet, olay bu.
Bugün on Mayıs. Ana arı ızgaralarını getirdim. Bu baştaki arının üst katını ayarlayacağım. Üst kata boş çerçeveleri koyacağım. Araya ızgara gireceğim. Boş çerçeve yeterli olmasa diğerlerinin üst katından alır koyarım. Yalnız bu karşılaştığım manzara geçen sene de görmüştüm bu zamanlarda. Erkek arılar kapı dışarı edilmiş. Bu geçen yıldaki Mayıs ayında gördüğüm manzara ve geçen sene bal olmamıştı. Bakın erkek arılara. İnşallah bu sene de öyle olmaz. Şimdi şuralara ızgara gireceğim. Hmm, arılar üçüncü kata çıkmışlar çoktan. İçeriden de çok güzel sıcaklık koku, sıcaklıkta ve koku geliyor. Şimdi bunun üst katına bakalım. Bu arı tek kat kuluçka çalışacak. Tek kat kuluçka, ızgara üzerine ballık. Diğerleri çift kat kuluçka. Hmm, bu da kalabalık olmuş. Bismillah.
Hmm. Bu bal. Bu bal taze bal abi. Bu üst katta kalacak. Çok erkek arı var. Mecburen aşağıya silkeleyeceğiz. Üst kattaki çerçeveleri. Hmm. Komple full yumurta. Üst katta bir besin kalmamış. Arı zaten tüketmiş. Yani direkt ızgaraya girebilirim üst kata. Bu çerçevelere bal depolar. Gayet de güzel olur. O zaman ana arıyı bulmam yeterli şu anda. Evet, üst katta bir besin yok. Kıştan kalma herhangi bir sorun yok. Üst kaşa, üst katı aşağıya silkelerim. Sırf erkek arı var diye. O şekilde ızgara girerim. Arı direkt bala çalışır. Hmm, güzel. Şu petek telden çıktı. Teller de burada, bastıralım. Şuralar taze nektar. Bir tane.
Daha bakayım. Güzel. Tamam, bayağı bir işçilikten kurtardı bizi bu. Şimdi bu mumlar temizlenip şu kattaki arılar buraya silkendikten sonra buraya ana arı ızgarası girip o katı bunun üzerine koyacağım. O katta ballık olacak. Çünkü o katta bir yem kalmamış. Durum gayet iyi bu arada. Beklediğimden iyi. Üst kata çıkmış. Yavru atmış yukarıdaki çerçevelere ve üzerine de bal kemeri yapmış. Bu şekilde üst kattaki bütün çerçeveleri silkeledim aşağıya. Yukarıda çok az bir erkek arı kaldı. O da pek bir sorun değil. Şimdi ızgaraya gireceğim. Ana arı da aşağıda. Bu şekilde bala çalışacak. Haydi bismillah. Yavrulu, yavrulu.
Komple yumurta larva. üç. Komple full yumurta. dört. Yavru beş. Ana arı yukarıya çıkmış, beş çerçeveye yavru atmış. Çok güzel bir şekilde. Şimdi aşağıya düşürdük erkek arıları da. Ana arı da zaten kattaysa onu da silkeledim. Yukarıda yavrunun söküldüğün, sökülen yerlerine gelen bal depolanacak inşallah. Yukarıda artık ana arı çıkamayacak. Burası şimdi oldu ballık katı. Bu arının düzeni tamam. Bundan sonra artık hava iyi giderse balı toplar Allah'ın izniyle. Arı oğulcu olmadığı için oğul kontrolü de yapmama gerek yok.